K1'den ve K2'den ışınlar gönderirsek engelin sınırlarına, burada görüldüğü gibi iç tarafta bir tane daire, dış tarafta bir tane daire oluşacak. İçerideki daireyi hiç kimse aydınlatamadığı için tam gölge, dışarıdaki daireyi K1 aydınlatıp K2 aydınlatamadığı için yarı gölge oluşur. Doğru cevap. Kaynaktan saydam olmayan cismin sınırlarına ışınlar çizersek, burada iki tane daire oluşur. Bir tane ışık kaynağında zaten yarı gölge oluşmaz. İki tane tam gölge oluşacaktır. Doğru. Işık doğrusal yolla yayılır. Doğru. Işığın boşluktaki hızı 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye ya da bunu kilometreye çevirirsek kilometre 1000 eder. Dolayısıyla 3 çarpı 10 üzeri 5 kilometre bölü saat eder. Yanlış. 300 kilometre bölü saat değil. Işığı hiç geçirmeyen maddelere saydam maddeler denir. Yanlış. Işığı geçirmeyen maddelere saydam olmayan maddeler denir. Doğru cevap C seçeneğidir. Burada kaynaktan gönderilen ışını çizersek saydam olmayan cisimlerin sınırlarına yakın olanın oluşturduğu gölge daha büyük, uzak olanın oluşturduğu gölge daha küçük olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği. K1 kaynağından engele kenarlarına ışınlar çizdiğimizde burada oluşan yarım daireyi K2 de aydınlattığı için bir aydınlatıp bir aydınlatamadığı bölgeyi yarı gölge diyoruz. Doğru cevap B seçeneği. Engellerin sınırlarına ışınlar çizersek burada X ve Z'nin oluşturacakları gölgeler aynı büyüklükte. Y'nin oluşturacağı gölge daha küçük olacaktır. Çünkü daha uzakta duruyor. Buradaki daireleri oluşturursak bir daire burada, aynı büyüklükte bir daire burada ve Y daha uzak olduğu için bir küçük daire burada olacak ve arada görüldüğü gibi aydınlık olan bir bölge var. Doğru cevap E seçeneğidir.
Sınırlarına ışınlar çizersek bir ışın buraya geliyor. K2'den gönderdiğimiz bir ışın buraya geliyor. K1'den gönderdiğimiz bir ışın buraya geliyor. Doğru cevap bir daire burada oluşur. Bir daire de K1'den dolayı burada oluşur. Doğru cevap C seçeneği olacak. Kaynaklardan saydam olmayan cismin sınırlarına ışınlar çizdiğimizde oluşacak daireler K1'den dolayı burada bir daire oluşur. Burada da K2'den dolayı bir daire oluşur. Burası tam gölge. Üst taraf ve alt taraf her ikisini aydınlattığından dolayı yarı gölge oluşacaktır. Cevap B. Perdedeki gölgenin alanını arttırmak istediğimiz için engeli iki yönünde kaydırarak önüne getirdiğimizde buradaki açı artar. Dolayısıyla arkadaki daire büyüyecektir. Kaynağı bir yönünde kaydırırsak buradaki açı artar. Dolayısıyla daire büyüyecektir. Perdeyi iki yönünde kaydırırsanız perdeyi iki yönünde getirmek buradaki dairenin alanını gittikçe küçültür. Doğru cevap D seçeneği. K1'den ve K2'den ışınlar çizersek saydam olmayan cisimlere, dolayısıyla üst tarafta K1'den dolayı şöyle bir daire oluşur. Ancak burayı K2 de aydınlattığı için yarı gölge oluşur. Alt tarafta K2'nin ve K1'in aydınlatamadığı bölgeleri çizecek olursak, K1'in aydınlatamadığı bu bölgeyi K2 de aydınlatmadığı için tam gölge. Bu bölgeyi K2 aydınlatamıyor ama K1 aydınlattığı için yarı gölge olur. Doğru cevap A seçeneğidir. X eşittir V çarpı T'den mesafeyi soruyor. V hızı 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye olduğuna göre 8 dakika dediğini bunu saniyeye çevirmemiz lazım. 8 dakika her dakika 60 saniyedir. Artı 20 saniyede 8 dakika 20 saniye. Dolayısıyla burası 500 saniye eder. Süre 500 saniye olduğuna göre burada süreyi de yerine koyarsak dolayısıyla buradan 15 çarpı 10 üzeri 7 kilometre etmiş olur. Doğru cevap B seçeneği.
Burada kaynaktan K1 engeline ve K2 engeline, K'dan X'e ve Y'ye ışınlar çizdiğimizde burada benzerlikle bir tane üstte daire, bir tane altta daire oluşur. Ancak küreler özdeş olmadığı için benzerlikle üsttekinin ve alttakinin yarıçapı bulunması gerekir. Burada X ve Y'nin yarıçapları bilinmediği için oluşan dairelerin büyüklükleri hakkında da kesin bir şey söylenemez. Zaten soruda olabilir diyor. Doğru cevap iki tane daire oluşacak ve bir noktada kesişecek ama üstteki daire ile alttaki dairenin büyüklüklerini bilmediğimiz için E seçeneği. K1'den dolayı bu şekilde bir aydınlık bölge oluşacak. K2'den dolayı da bu şekilde aydınlık bir bölge oluşacak. Her ikisinin de aydınlattığı yer olduğu için burası aydınlık olacak. Üst taraf K2'nin aydınlatıp K1'in aydınlatamadığı için yarı gölge, alt taraf yarı gölge olacak. Bu dairelerin dışı hiç aydınlık alamadığı için karanlık olacak. Burada doğru cevap C seçeneği olacak. Dairelerin büyüklükleri de yakın olan daha fazla aydınlatacağı için K2'nin oluşturduğu daire daha büyüktür. Doğru cevap C seçeneğidir. Burada X'ten dolayı şu şekilde bir daire oluşacak. Y'den dolayı da bir daire oluşacak. Y daha uzak olduğu için Y'nin oluşan daire daha küçük, X'ten dolayı oluşan daire daha büyük olur. Ve bunların bir miktar kesişme alanları vardır. Doğru cevap